Yani bitiş sesi sürekli duyulsun isteriz. Dinleyici de bunu sürekli duymak ister çünkü. Bir tane nota ekliyorum. Mi ekliyorum mesela. Mi mi. Mi mi. Mi fa mi. Mi fa mi. Ama bunun için çarpmaya, süslemeye hakim olman lazım. Arada esler vur. Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle çok istenen bir şey yapacağız. Uzun hava geçişleri nasıl yapacağım? Uzun hava geçerken nelere dikkat edeceğim? Hangi notalara basacağım? Es nerede vuracağım falan filan vesaire. Bir sürü soru geliyor arkadaşlar. İlk önce uzun hava nedir? Bununla alakalı kısa bir bilgi vereyim. Bağlamayı uzun havada nasıl kullanırız? Bundan bahsedeyim. Makamlardan bahseder miyim bilmiyorum. Çünkü ileriki zamanlarda bahsedeceğim şey. İşte Hüseyin'i makamı şöyle geçilir, Hicaz makamı şöyle geçilir gibi bir konuya girer miyim onu da bilmiyorum. Ama uzun hava nedir? Kaliteli bir uzun hava yapabilmek için, çalabilmek için nasıl bir yola girmek gerekiyor? Hangi notalara bağlı kalacağım ya da neyi izleyeceğim, neye göre yapacağım? Bununla alakalı bütün sorulara cevap bulacaksınız. Onu söyleyeyim ilk önce. Şimdi öncelikle uzun hava nedir diye bir tanım yapmak gerekirse, önceden uzun havalarla alakalı bir videom var biliyorsunuz ama bu artık biraz daha ileri seviye olacak. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. İlk yaptığım uzun havayla alakalı ilk yaptığım videoda daha yeniydiniz. Siz bağlamayı yeni tanıyordunuz. Bununla alakalı ona göre bir bilgi verdim. Şu anda da sizin seviyenize, yani benim derslerime sıfırdan bağlama derslerimi uzun sap ya da kısa sap fark etmez, alıp şu ana kadar, şu videoya kadar gelen arkadaşlar hangi seviyede olduklarını 3 aşağı 5 yukarı anladığım, bildiğim için size yarayacak bilgilerden bahsedeceğim. Kıymetli dostlar, uzun hava bir türkü öncesinde ya da bağımsız olarak yapılan serbest dolaşım demiştik önceden. Şimdi serbest dolaşım dedik ama bir kuralı var, bir kaidesi var, bir makamı var. Şimdi makam olarak şu dediğimde, yani mesela bir Hüseyin'i ya da bir Uşak ya da bir Hicaz dediğimde sizde bir şeyler oturmayabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Evinize giden yol bir makam olsun. İşinizden evinize giden yol bir makam olsun. İşinizden evinize giden başka bir yolda başka bir makamdır. Yani la, si, bemol, do, re, mi, fa, sol, la. Bu bir makamdı. Bu da farklı bir makam mesela. La, si, do. Bakın do'yu buradan aldık. Re, mi, fa, sol, la. Bu da farklı bir makam mesela.
Bu da farklı bir makam oluyor. Şimdi 3 tane ayrı makamda dizi yaptım size. Yani la'dan la'ya. 3 tane. Yani işimiz şu la olsun. Şu da evimiz olsun. La, si, do, re, mi, fa, sol, la eve gittik. La, si, do, re, mi, fa, sol, la eve gittik. Farklı farklı metotlar, farklı farklı yollar var dedim. Peki biz nasıl yapacağız bu işi? Bir, bu dizileri bileceğiz. Bunu nasıl oturtacağız? İşte bu dizilerle alakalı bu yollar diyeyim ya da makam diyeyim ne derseniz. Bu makamlarla alakalı birçok türküyü çalmış olmanız, çalıyor olmanız gerekiyor. Hadi bana Uşak makamından bir eser çal dediğimde bir şeyler çalabilmen gerekiyor. Aslında Uşak makamının matematiğini bilmene gerek yok. Ha, şu türkü Uşak demek ki şu notaları kullanırsam Uşak o demek anlamında bir tanımlama yapabilirsin kendine göre. Hadi bana bir Hicaz eser çal dediğimde Hicaz neydi? Ne Hicaz çalıyorduk? Urfa'nın etrafı gibi mesela ya da Merdo. Bakın mesela Hicaz makamı. Demek ki siz Hicaz makamını ya da Uşak makamını ya da Rast ya da Uşak makamını ya da Hüseyini makamını ya da diğer makamları düşünün. Sabah makamı olsun mesela. Sabah makamı da çok klas bir makamdır. Bu makamlarla alakalı türküleri bol bol çaldığınızda ne çaldığınızı bileceksiniz. Birinci aşama bu. Demek ki yolları, dizileri, dolayısıyla makamları, üçü de aynı şeye gelsin. Bu olayı bileceğiz. Bunu cebe koyduk. Biz biliyoruz artık makamları, yolları biliyoruz. Yani bizim genelde çaldığımız diziyi, yolu biliyoruz. Artık biz bağlamaya hakimiz diyelim. Ha, çok kaliteli çalarsın, kalitesiz çalarsın. Önemli değil. Kimisi şöyle açar mesela. Kimisi de aynı makamı diye açabilir. Ama ikisinin de ortak bildiği bir şey var ki o makamda o notaları basacağım. Başka nota basarsam makamı bozmuş olurum. Farklı bir makama geçmiş olurum. Dolayısıyla fazla uzatmayayım. Bir, makamı bilmek lazım. İki, o makamlarla alakalı bol bol türkü, şarkı ne varsa dinlemek ve dinlediğimizi de çalmak gerekiyor ki kulak dolgunluğu olsun. Hatta taklidi çalmak lazım. Daha sonra kendi tarzınızı oluşturma adına bu önemli. İşte taklit bir şeyler yapma, bir şeyler görme, onu uygulama falan filan. O arada sen zaten o makamı öğreniyorsun. Anladınız mı şimdi? Yani bir uzun hava çalabilmek için ilk önce birazcık dolmak gerekiyor arkadaşlar. Ya her şey de böyle değil midir? Mesela bana şu konuyla alakalı bir sunum hazırla dediğinde patronun ne yaparsın? Günler öncesinden hazırlığını yaparsın, sinevizyon hazırlığını yaparsın, çalışırsın, okursun, kütüphaneden, internetten, oradan buradan iyice bir bilgiye sahip olup gidersin oraya 40 yıllık o konuyla alakalı uzmanmışsın gibi sunumunu yaparsın. Bir de şöyle karizmatik giyinirsin, gidersin orada havanı basarsın falan. Bilgi sahibi olmazsan orada rezil olursun. Gelin şimdi çok basite indirgeyerek Herhangi bir makamda nasıl uzun hava yapacağız? Buna bir bakalım. Uzun havalarda genelde bitiş sesini biz dem sesi olarak alırız. Yani bitiş sesi sürekli duyulsun isteriz. Dinleyici de bunu sürekli duymak ister. Çünkü bitiş sesi nefestir. Nefes aldırır bize. Bunu sürekli duyarız. Bir tane nota ekliyorum. Mi ekliyorum mesela. İkiledim bakın. Mi, mi, es, mi, mi, es. Şimdi iki tane mi, bir tane mi, sonra bir mi, iki mi yapacağım. Bir notayla uzun hava yapmış olacağız. Şimdi bir nota daha ekleyelim. Fa olsun bu da. Bakın iki notada bu şekilde dolanabiliyorsun. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Mi, fa. Şimdi bir süsleme yapalım ve re ve do ekleyelim. Yani fa, mi, re, do, do, re, mi, fa. Dördüncü parmağımızda işte sole çarpmalar falan yapalım. Süslemeler yapalım ve uzun hava oluşacak mı bakalım. Bak dört tane notacık. Fa, mi, re, do. Mesela. Mi, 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 fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, es, re, es, re, es, re, mi, re, mi, re, mi, fa falan filan. Bakın bir sürü farklı yöntem uyguladım. Aslında bu notaları siz de biliyorsunuz. Peki sizinle benim aramda ben bu şekilde yapabilirken sen neden yapamıyorsun? İşte burayı çözeceğiz biz. Aslında birilerinin size balık tutmayı öğretmesi gerekiyor arkadaşlar. Balık tutmayı. Yani uzun hava nasıl geçilir videosu sana öğretiyor değil mi? Diyor ki mi fa mi es fa diyez sol fa mi fa mi.
Hicaza dönsün. Do diyez diyelim bir de. Biraz önce do dedik ya. Ben ne yaptım? Kafama göre mi fa mi mi fa mi yaptım ya. Siz de mi fa sol fa sol fa sol fa sol mi fa mi fa mi gibi bir şey yapabilirsiniz. Ama bunun için çarpmaya, süslemeye hakim olman lazım. Dolayısıyla bağlamayı ilk etapta öğrenmen lazım. Dostlar sıfırdan yapma sebebim bu zaten. Uzun hava nasıl yapılır? Zıkkımın kökü yapılır işte. Böyle yapılır. Notayı biliyorsun, türkü çalıyorsun ama yapamıyorsun. Yapamayacaksın. Ben böyle dediğimde de hocam bize ümitsizlik aşılıyorsun. Kardeşim yani ümitsizlik aşılamıyorum. Olanı söylüyorum. Yapacaksın tabii ki. Ama bak. Bak basit değil mi? Arada esler vur. Bu vibrasyonlar işte kaymalar falan filan yapılarak çok güzel şeyler elde edilebilir. Edeceksin de. O yüzden ilk etapta dostum neyi öğren? Bağlamaya çok güzel bir şekilde hakim ol. Daha sonra zaten yavaş yavaş yapacaksın. Ben sana makam makam nasıl uzun hava yapılır öğreteceğim. Sabret. Bana güven, ben sana güveniyorum. Güzel bir şekilde egzersizleri çalış. Parmakları güçlendir, süslemelerini güçlendir, çarpmalarını, çırpmalarını iyice güçlendir. Bak seninle neler yapacağız. Biraz sabret. Bu videoyu bir beğen. Bu videoyu beğen çünkü bu tarz bilgiler, bu tarz videolar gelsin istiyorsan, benim YouTube'da daha çok vakit geçirmemi istiyorsan beğenmen gerekiyor. Bu videonun altına da yorumları bırakın arkadaşlar. Şu makamda uzun hava yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım gibi. Ama ilk önce dediğim gibi ne yapıyorsunuz? Sizin o tekniğe hakim olmanız gerekiyor. Güzel bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Bence çok faydalı, çok güzel bir ders oldu. Bunu profesyoneller gibi neden yapamadığını anladın. Ama sen de profesyonel olma yolundasın. Güzel bir şekilde egzersizleri çalış. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.